Bilim Alexis seveysin.
Seveyim.
Ben de seveyim. Hem ben on seni sevdagani bile bile seveyim. Sen yapabilir miydin? İmkansızı isteysin. Bir rüya uğruna hem kendi hayatını, hem Alex'in hayatını, hem de benim hayatımı yok etmek isteysin. Yapma bunu. Yalvarırım sana. Zarife. Yapma bunu.
Bediye Hanım. Bediye Hanım. Sağ olun.
Eh, bilmem ne diyeyim artık Namık.
Aslında yanlış anladınız.
Kendi gözümle gördüm. Nesi var anlaşılmaz bunun. Çok da marifetliymişsin var ha.
Bediye Hanım. Ne olursa olsun gördükleriniz aramızda kalsın. Kendim için değil, Vahide için. Onun hiçbir kabahati yok. Ben bir densizlik ettim, hepsi bu. Kimseye söylemeyin lütfen.
Hadi neyse. Bu defa büle kalsın. Hadi çek arabanı.
Sağ olun.
Hadi hadi.
Affet beni Dimitri.
Affettim. Affettim. Ama o bir dünyada affeder miler? Onu bilmem.
Katil! Katilsin sen!
Çekin bu kızı üstümden.
Mari.
İvan. Götür artık onu eve.
Mari tamam Mari.
Götür eve. Lazım değil.